Günaydın. Herkese tekrardan selam. Uzun bir aradan sonra tekrar bir vlog e, çekmek istedim. Hani belki de Türkiye'de son vlogum bile olabilir. <clears throat> O zaman videoya geçelim. Şimdi ufak bir alışverişe gideceğiz. O yüzden sizi de götürüyorum. Çok fazladır beklediğim kargom geldi. Üzerinde bir kilo muz yazıyor biliyorsunuz ki. Birazdan açacağım. Çok uzun zamandır beklediğim kargom elime ulaştı. Instagram hesaplarını hemen alta koyacağım şuraya bir yere. Gerçekten inanılmaz kaliteli bir sweatshirt ve bunun her çeşidini Instagram hesaplarında bulabilirsiniz. Ee, eğer hoşunuza giderse de satın alabilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Tam kış aylarına özel. Ee, hani inanılmaz kalın kumaşa sahip bir sweatshirt. Çok güzel ve sarı rengine de bayılırım. Ee, hemen yanlara fotoğraflarını da koyacağım. İşte kokonatlısı var, banana var, ee, onun dışında brokoli var. O kadar fazla çeşidi var ki ne olur lütfen bakın. Sadece sweatshirtlerden oluşmuyor. Aynı zamanda tişört var. Yani bir sürü e, ürüne bakıyor olacaksınız. Çok beğendim. Instagram'larını da hemen söylüyorum. Green Grocery diye Instagram hesapları var. Aynı zamanda etiketine de bakar mısınız? Bayıldım. Şöyle göstereyim. Green Grocery. Mükemmel. Tek kelimeyle mükemmel. Kapanmış hemen. Bunları deneyeceğim. Hepsini. Çok güzel şeyler buldum. Deneyelim.
Şeylerin arasını köşeleri.
Bu arada Berk'te bacaklarına ne kadar şey falan.
Hmm. Adamın bacakları şey gibi.
Berk'te bacaklar. Mert'te de öyle. Mert de bayağı bacakları köşe.
Şimdi artık çok düzgün bir şekilde vloguma devam edebilirim. Şimdi restorana doğru yürüyorum. Aynı zamanda <laughs> etrafa bakıyorum birileri var mı? Şimdi restorana doğru yürüyorum. Orada muhtemelen böyle bir soğuk kahve falan içeceğim. Akşam da zaten Demir'le restoranda yiyeceğiz. Çünkü evde yemeğimiz yok. Bugünlük böyle olsun. Şimdi işte arkadaşlarımın yanına doğru gidiyorum restorana. Bu şekilde. Arkadaşlar. Şimdi çok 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 hızlı bir şekilde hazırlandık ve e, artık restorana doğru gidiyoruz. Dediğim gibi size yemek yiyeceğiz. Restorana doğru gidiyoruz. Bu arada ışığı kapatmam hiç güzel olmadı. Şimdi ayakkabılarımı giyeceğim. Ondan sonra restoranda görüşürüz.
Sürekli size video çekmeyi unutuyorum. Gerçekten vlog çekmeyi falan unuttum herhalde. Markete doğru yürüyorum. Arkadaşlarım oradaymış. Yemekte bile çekmedim ya. Nasıl bir vlog bu? <laughs> Neyse, kendime sinirleniyorum. Şimdi markete doğru yürüyorum. Arkadaşlarım oradalarmış. <clears throat> Şimdi devam ediyorum vloguma. Ee, Bursa'ya gidiyoruz. Bugün Bursa'ya gideceğiz. Çünkü bir arkadaşım, bir sürü arkadaşımızla buluşacağız. Ve aynı zamanda ne yapacaktık biz? Evet, arkadaşlarımızla buluşmaya gidiyoruz.
Disko şarkılarını geçti Ece.
Starbucks'a geldim. Böyle video çekmek çok acayip. Starbucks'a geldim. Ben cold brew aldım.
Ee, vlog çekiyordum ki.
Aa doğru. Ay ay. Nazmiye. Ünlü oluyorum.
Ünlü olacaksınız.
Vlog.
Ünlü olacaksınız. Ee, şimdi biz buluştuk. Ay çok utanıyorum böyle birileri yanımda olunca. <laughs> Biz buluştuk. Şimdi Uzay Pastanesi'ne doğru yürüyoruz. Ee, orası soğuk ve internet olduğu için. Bu şekilde.
Biz de bir şeyler yiyeceğiz.
Evet, ben de muhtemelen bir atıştırmalık bir şey yerim. Ya Nazım be. <laughs> Yerim seni.
Hayır yani mesela neden?
Böyle çekme. Yemeklerimiz geldi.
Ece kurabiye alalım.
Ne?
O. Kendi yerken. Kendimi o kadar çirkin hissediyorum.
Bir bana bakalım. Ben bakalım.
Evet çok
Daha da çoğaldık. <laughs> Bertan sırf bu videoyu senin için izleyecek bu arada, biliyorsun değil mi?
Az önce çekilenlerin arkasına müzik koyacak mısın Ece?
Ha?
Az önce çekilenlerin arkasına
Koyarım muhtemelen.
Ya evet Ece.
Arkadaşlar bu bir doğal ortam. <laughs> Doğal ortam. Tamam. Şimdi daha da çoğaldık. Daha da çoğaldık. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadardı.
Merhaba arkadaşlar. Güzelliğine bakar mısın?
Şu an Dospresso Şu an Dospresso'ya geldik.
Tadı, tadı konusunda söz veremeyeceğim ama görüş çok güzel.
Uzaydan çıktık bu arada. Dospresso'ya yürüdük. Biz Cenaz'la düşünüyoruz ki acaba piercing mi yaptırsak diye düşünüyoruz.
Evet.
Ee, bunda birazcık kararsızız açıkçası.
Bertan bize niye öyle bakıyorsun?
Her seferinde ben video çektiğimde bakacak zaten.
Çok güzel.
Diyoruz ki acaba deldirsek mi? Ama kararsızım.
Acaba nereye Ben kendime bakıyorum.
Direkt bak. Direkt kameraya kameraya bakma.
Ben de kendime bakıyorum.
Ben bu tarafa bakıyorum. Bilmiyorum, neyse. Ee, öyle yani birazcık şeydeyiz. He? Kendime bakıyorum zaten.
Bakın Pınar Su bize şey sponsor olursan çok teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
Yani böyle birazcık şey içindeyiz. Düşünme içerisindeyiz.
Deldirin deldirin.
Buraya deldirmek istiyorum. Bakalım. Tamam, ön kameradan çekeceğim.
Evet Ada.
Evet.
Ne? Naz?
E, oturuyoruz.
Demir.
Naz böyle çayın içine sadece limon atılmış bir şey içiyor.
Demir yüzünden. Evet.
Bence gayet güzel bu arada. Bunu...
Güzel mi?
Evet.
Ben Popflix içiyorum.
Do ya, Dospresso'dayız. Güzel, bayağı güzel bir yermiş bu arada.
Tamam yeter, yeter.
Tamam yeter. <laughs> Tamam evet böyle bakın. Görünmüyor. Nice de nice.
Donatlara bakın.
YouTube videosu. Derin. Gerçekten gitmeye karar verdik. Aa. Nazlı da geberdirmeye karar verdi. Biz e, biraz gaza getirdik.
Bak şurası.
Naz'ı. Tam şurası değil mi?
Gelen su bilmiyorum işte, çok gerildim ya.
Tamam soracağız soracağız.
Evet şurası bak iyi gel.
Ben de çok gerginim. Ellerime bak nasıl soğuk. Of. Benim de.
Annem çok kızacak.
Ya sen ne yapıyorsun? Çekil.
Ece moral support.
Çok gergin.
Çok gergin.
Ne? Ece'yi çekiyorum işte.
Ben ben de Ece kadar heyecanlıyım bu arada. <laughs>
Demir bana diyor ki gidelim hadi gelecekler. Hadi. Hadi Ece tipe bakın. Hadi ilk bir şunlara bakalım.
Heyecanlıyım ben de. Merak ediyorum.
Hadi bakmak istemiyorum.
Bak çok gergin ya. Bayılacağım şimdi. Bilmiyorum, ben bayılabilirim.
Ben de istiyorum deldirmek ya.
Ya buraya. Önce değil. Önce yukarıda ne kadar yukarıda istiyorsun? Yani böyle çok hani yukarıda olmasın çok. Tamam. Görmüyorum. İşaret koyacağım ben. Bazen de öyle pedikür de istiyorlar da o yüzden. Yok hayır, ben direkt hani böyle helix gibi istiyorum. Helix gibi. Biraz daha yukarıda. Gel. Gidelim. İşaret koyacağım sadece. Gel sen. Bak istersen bir yerine. Çok içeride almadım. Halka takarsan sonra daha rahat edersin. Diğer halkadan alabilir miyim?
Güzel galiba.
Bir Görünür mü?
Bakayım.
Görünür mü?
Aa, aa, aa. Ece kolumu çarptım.
Bence görünmez. Görünür mü? Ah, çok heyecanlıyım.
Neden görünmesin? Halka takacaksın zaten.
Tamam, evet güzel. Bence belki daha içten beceremem. Bence görünsün ya. Hani böyle şey o doku da şey istiyorum.
Ya kulağın da kıvrık olduğu için mecbur içeri, ay, şöyle falan alman gerekirse halka takamayacaksın.
Evet, çok kıvrık. Hı hı. Bence iyi şu anda.
Bayılacağım.
Heyecanlı. Sence kötü olmuş. Yarın aslında ne
Kalbim. Çıkıyorsun Demir, çıkıyorsun. <laughs> Ben alıyorum ikinizi de. Oy parmağımı da çek.
Ece kaç tane deldirdin, bundan mı korkuyorsun?
Demir, bu kıkırdak.
Beni çok az yukarı al. İstersen tekrar bak. Biraz daha iyi olacak.
Aa, ne, ne hizmetli kız çıktı burada.
Ada sen çeksene Ada.
Hayır hayır.
Lütfen.
Bayılacağım şimdi.
Ben de bayılacağım.
Evet, bu sanırım daha iyi oldu.
Aynen, içeride kaldı.
Ay çok stres oldum ben.
Ben gidiyorum. Sen başını yapma.
Bakmayacağım. Çok acı çek.
Ece'yi çekemiyorum.
Demir.
Ece ölmeyecek.
Sadece tutacağım.
Tamam.
Canını yakıyor mu?
Hayır. Evet.
Oo.
İyiyim.
Ah.
Bayılıyorum gel.
Ben de.
Bayılıyorum.
Biraz. Ama dayanılmayacak bir şey değil yani.
İyi o zaman.
Ben mi yaptırdım bunu ya?
Evet.
Ne?
Ece.
Nasıl oldu iş? <laughs> Oh.
Annem çok şaşıracak.
Anne
Bir şey demez ya. İki, iki konuşurdu sonra alışır zaten.
Kızdı telefonda bana. Neden? Getireceğim birazdan. Evet.
Evet evet.
İyiyim.
İyiyim.
İyiyim. Oo.
Benim canım acıdı.
Benim de acıyor şu anda.
Evet. Ama öyle dayanamayacak bir şey yok.
İyi.
Tamam.
Nasıl hala Ruksa emin misin sen?
Evet. Sen?
Ben hiç bilmiyorum.
Kulağım otuyor.
Benim elim terledi.
Artık bırakabilirim senin elini.
Ah, ben heyecanlıyım.
Düşüreceğim telefonu.
Güzel güzel oldu. Oh. İlk ilk önce ben yaptırdım vallahi bitti.
Aynen, seni görmem daha iyi oldu.
Evet. Çünkü ben iğne yok. Ben de iğne. O kadar korkarım ki iğneden. Oldu yani. Tamam.
Nazlı deldiriyor.
Peki iyileşme olarak hepsini.
Hadi Naz.
Ay hepiniz geldiniz ya. Ben babam senin YouTube hesabını takip ediyor sanırım.
Gerçekten mi?
Öğrenebilir benim kulağımdan. Koyacağım altına.
Oo.
Ceren Su nerede? Buradayım. Ceren Su Dur bakmam lazım yoksa deldiremem.
Ceren Su niye bakıyorsun şu an?
Hazır mısın? Evet. Tamamdır. İyi misin? Dönüyor. Benim hep başım dönüyor normalde.
Ceren Su Doruk deldiriyor. Herkes Doruk deldiriyor şu an.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Evet ben de çok şey yapmadım.
Helix koyacağım biraz.
Deldirdim.
Arkadaşlar hepimiz deldirdik
Memelerini deldirdim.
Ben küçük top aldım.
neredeyse. Ben çıkmıyorum.
Ben de deldirdim.
Naz'ın kulağını
Çıkıyorsunuz.
Göster göster.
Ece'ninkini gösterelim.
Bir dakika takılacak galiba.
Evet.
Evet.
Ay herkes herkes piercing yaptı. Ben ne aldım? Top.
Top.
Ben, ben de deldirdim de görmüyorsunuz. Çünkü benimkiler mememde.
Arkadaşlar bakın bakalım Naz'ınkine. Evet,
Nipple piercing.
Evet, nipple yaptım ben de.
Naz'ınki böyle. Çok güzel. Hah.
Ya.
Deldirdik.
Ben de bendim. Ben de bendim.
Of alan çok iyi.
Dur dur yaklaştır.
Çok iyi. Yaklaştırdım. Çok iyi.
Ama acıdı.
Bugün gerçekten çok.
Ece taktım bak.
Bir şey söyleyeyim mi? Az kalsın bayılıyorum falan zannettim.
Aa tam güzel olmuş.
Evet, çok güzel oldu.
Bakayım. Demir de yeni küpe aldı.
Güzel güzel.
Evet.
Bugün çok entrikalı gelişti.
Bizim bayılacaktım. Hani ben böyle saçma sapan espriler yapıp duruyorum.
Ada. Ada. Arkadaşlar ayrılıyorum. Bye bye. Ceren Su'dan da ayrılıyorum. Böyle sarılmamız lazım. Kulaklarımız delik çünkü. Evet.
Çok az, çok az kaldı. Onun için aradım.
Tamam.
Ece.
Ha, daha gelmemişler mi?
Bir dakika sonra evdeyim.
Şimdi bir saniye açıklayayım bir. Şimdi babam Demir'e bir sürpriz almış.
Şu kadar bir şey. Şu kadar bir şey.
Ya bu nasıl?
Şu kadar bir şeymiş. Ben ona inanmıyorum şu kadar bir şey olduğunu.
Anne flaşa çekme bari.
Babam, babam Demir'e sürpriz yapmış. Ve şimdi görüntülü bir şekilde bize onu gösterecek.
Ba Anne flaşa çekme anne anne.
Çünkü babam hala Amerika'da.
Anne flaşa çekme.
O yüzden bakalım. Neymiş merak ediyorum ve bana dedi ki e, Ece bunun e, şeyini çekmek zorundasın, videosunu çekmek zorundasın ve bunu YouTube'a atmak zorundasın dedi.
Bak.
Neredeyse bunu dedi yani.
Vay vallahi merak ettim.
Şimdi bakacağız. beş dakika içerisinde göreceğiz.
Evet, küçücük şeyleri çok büyük hale getirip ondan sonra onları cazip hale e, getirene kadar uğraşmak.
Evet evet.
Bence cazip bir şey de o yüzden.
Anne daha çekme, varmadı babam daha. Daran.
Demir, Ece.
Evet.
Hazır mı? Hazır mı Demir?
Hazır Demir.
Ben hazırım.
Oğlum bak şimdi gösteriyorum. <laughs>
Baba ya.
İnternetten bir şey aldım, tamam mı?
Ee?
Ondan sonra sen çok seversin. Bak şimdi bakıyorum, gösteriyorum.
Ay ama ellerim.
Ellerimi titriyor.
Hayır, sıcak bastı.
Bak bu ne?
Bu ne?
Bu ne?
Bu ne? Bee-bird.
Bu ne ya?
Ne bu?
Bir fikrim yok, bir şey diyemem.
Kulak, kulak karıştırıcı.
Ne bu? <laughs> Ya baba.
Oh.
İçinde kamera var. İçinde kamera var. Ondan sonra kulağına sokuyorsun. Kamerayla kulağının içine
Ya bunu mu almış ya?
Oh.
Demir'le babanın çok sevdiği bir şey.
Evet. Çektim. Evet.
Başka ne aldın ki?
Bekliyorum.
Bu değil miydi sürpriz?
Dedim. Dedim. Dedim.
Oh. Hiç gerek yoktu. Teşekkür ederim.
Bak bir tane controller'ı var, bir tane Spider-Man'i var. Ondan sonra hazır burada seni bekliyor.
Baba çok teşekkürler. Ama hiç beklemiyordum. Baba teşekkürler. Çok teşekkür ederim baba.
Bak, bak, bak.
Gel de bekliyorum, hadi oğlum, oyun oynayacağız.
Baba
Bu videonun kapanışını çok sonrasında yapıyorum. Çünkü daha yeni editleyebildim. Ee, bu arada piercingim gayet iyi durumda. Şu anda biraz şişti. Bunun hakkında da muhtemelen videolar çekerim. Ee, bir bilgilendirme videosu gibi bir şey çekebilirim. Benim zaten burada bir tane daha piercingim var. Yani iki tane piercingim olmuş oldu. Her neyse, umarım bu videoyu çok severek izlemişsinizdir. Gerçekten biraz karışık, biraz entrikalı sürprizlerle dolu bir vlog oldu. Umarım sevmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Kocaman öptüm. Bay bay.